Burada. Bunlar ne?
Hot Wheels arabaları arıyorum.
Makas. Hot Wheels arabaları mı? Burada yok mu? Aa, şuradakiler ne? Bak bakalım.
Neydi?
Burada ne var? Dosya. Bu ne? Bu dosya. Bu bir şey değil ki. Yok annem burada. İlerle bakalım. Aa Efe bak. Dedikleri. Aç bakayım sayfalarını.
Oğlum boyama.
Yapışkanları. Ama tamam yapışkan. Bak başka çeşitleri de var Efe. Bakayım. Yeşili var. Yeşilin içindeki de mi aynı acaba? Bakayım. Bir de şuna bakalım. Ayrılar hep. Efe. Anneciğim bunlar hep ayrı ayrı. Alalım mı? Bak üstünde de Kral Şakir var hep.
Hayır.
İstemiyor musun boyama kitabını?
Hot Wheels arabalarını arıyorum.
Dur tutalım elimizde bunları. Buralarda var mı? Yok annem, o mutfak malzemesi. Gel bakalım. Ha burada oyuncaklar işte. Bak burada Sünger Bob aktivite kitabı da var. Dur bakayım. Bundan da alalım bir tane. Aa bu ne? Aa Efe. Kral Şakir maskeleri. Anneciğim o metre. O sana göre bir şey değil.
Yok.
Ama bak sana ne göstereceğim. Bak. Seçsene kendine.
Hot Wheels araba.
Şu an yok. Tamam dur bekle. Önce ona bakalım. Bunu koyalım be. Oyuncaklar burada. Gel bakalım. Bu Rüya'nın seveceği bir şey. Bu araba. Burada kitaplar var. Bu ne? Bu ne? Bu neymiş? Doktor seti mi bu? Evet, bu da doktor seti. Efe yok. Hot Wheels araba yok annem. Hot Wheels araba yok. Bak şimdi Hot Wheels arabayı bulamadıysak alabileceğimiz şeylere bakalım.
Anne. Anne yok ama benim aklıma bir şey.
Önce buradan bir çıkalım. Önce halledelim buradaki işimizi. Gel bakalım.
Burada işimiz
Okula giderken bak. Burada bir kutu maske var. Buradan seç bakalım beğendiklerini. Seç. Bak şu pembeyi Rüya'ya alalım mı?
bunu da bana olur.
Siyah mı istiyorsun sen? Başka renk istemiyor musun? Efe hayır oğlum, ne yapıyorsun? İn oradan anne. Efe çok ayıp, in oradan bakayım. Bak bence sana başka mavi de alabiliriz. Bir tane. Bu annem siyah aldık. Bakalım başka ne renk var? Ah sarı alalım mı? Anneciğim siyahı aldım aldım bak. Bak bir siyah bir pembe aldık. Tut bunları elinde. Şimdi diyorum ki mavi mi alalım sarı mı alalım?
Onu mu istedin? Bunu mu istiyorsun? He? Tamam hadi bir de bunu alalım o zaman. Yürü bakalım.
Hadi gidelim çabuk.
Maskeler burada kalsın. Şu iki kitabı alalım. Bir de şunu da alalım biz. Hadi kasaya tut bakalım bunları da. Efe hadi yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Öğretmenin verdiği ödevleri yaptın mı anneciğim?
Ha, yapıyorum.
Tamam anneciğim hadi sen yap ödevlerini, ben birazdan gelip kontrol edeceğim. Tamam mı Efe? Tamam annem. Kardeşin nerede? Nerede anneciğim?
Salonda.
Tamam annem oldu. Anneciğim bitti mi boyan?
Bitmedi anne.
Az mı kaldı?
Az kaldı.
Aa, çok güzel görünüyor ahtapotun ama.
Bak anne bitti.
Bakayım, kaldır bakayım. Efe ellerinin hali ne öyle?
Bu biraz boyanmış.
Çabuk Efe çabuk koş, ellerini yıkıyorsun hemen. Ellerini 2 dakika boyunca ovuştur, tamam mı anneciğim?
20 dakika ben yapacağım. 20 dakika yapacağım.
Hadi. Çok güzel ovuştur, temizle bakalım.
Ya kadar saydım ama hala olmadı.
Bakalım yıka bakalım şimdi temizlenmiş mi? Aferin sana, tertemiz olmuş. Mikroplara karşı ellerimizi her zaman yıkamalıyız. Tamam mı Efe?
Artık anne penguen tamam. Artık
Efe anneciğim neredesin? <gasps> Efe ne yapıyorsun? Efe dur.
elma yiyorum.
Yıkadın mı elmayı?
Hayır.
Efe mikropları öldürmek için önce elmayı yıkaman lazım. Koş yıkadım hemen bunu. Öyle yiyorsun annem. Koş. Heh, anneciğim dur suyu açayım. Yıka bakalım.
Ya.
Yıka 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 yıka. Tamam. Şimdi yiyebilirsin onu, tamam mı? Hadi git odana ye. Hadi git annem. Efe nerede ya? Emi nerede abi? Burada yok abisi. Efe, Efe ekmek alman lazım annem. Gidip alır mısın?
Aha.
Ha, teşekkürler. Giyindin mi? Tamam annem. Şimdi bir ekmek al gel hemen. Dur kapıyı açayım. Masken nerede? Maskesiz çıkamazsın. Dur bekle, maske alıp geliyorum. Heh, böyle oldu. Anneciğim koronavirüsü var. Maskesiz çıkılmaz. Hadi çık. Ekmek al gel, tamam mı? Heh. Aa, zil çaldı. Efe geldi herhalde. Ha, geldi mi annem? Gel gel gir gir gir. Üşüme üşüme. Heh, tamam.
Anne aldım.
Anneciğim şimdi yapman gerekeni biliyorsun değil mi? Dışarıdan geldin. Hemen ellerini yıkıyorsun. Ondan sonra kolonya döküyorsun ellerine. Ellerin temizleniyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çabuk önce banyo.
Güzelce ellerini yıka hemen. Sabunla sabunla sabunla. Aferin annem, sabunla güzelce. Evet. Güzelce durula. Çok güzel köpürdü. Aferin aferin. Çok iyi ovuştur. Sonra da ellerini güzelce kolonya döküyorsun. Tamam mı Efe? Mikroplar ölsün. Şimdi koş hemen.
Bıcı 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 bıcı.
Hemen koş. Gel gel gel. Hemen dökelim.
Süper. Ay!
Tamam annem, ovuştur iyice ellerini. Tamam, o kuruyana kadar hiç dokunma.
Çok çok hassas kokusu.
Hiçbir yere sürme. Evet annem, kokusu güzel. Mikroplardan korunacağız böyle, tamam mı? Biraz kokusu sana güzel gelmeyebilir ama mecburuz Efe, mikroplar ölüyor. Koronavirüsünden korunmak için, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım. Ne güzel bir kitap bu ya böyle. Biraz kitap okuyayım. Anneciğim. Efe'cim biraz kısar mısın onu annem? Kitap okuyorum. Ne izliyorsun öyle?
Yok yok.
Efe'cim bir lütfen biraz kısar mısın anneciğim? Kitap okuyorum lütfen. Efe hala kısmadın sesini. Kıs onun sesini anneciğim. Telefonu bırak ayrıca elinden. Çocuklar çok fazla telefon izlemez Efe. Ver bakalım. Tamam. Efe'cim telefonu ver. Efe telefonu ver. Ver telefonu annem. Telefon yok. Sürekli telefonla oynamak yok. Kitap okuyacağım. Sessiz ol anne. Heh. Ben kitap okuyayım birazcık. Efe, anneciğim o kardeşinin yürüteci oğlum. Ve ses çıkarıyorsun. Kitap okuyamıyorum Efe. İner misin ondan? İn anneciğim, niye sen ses çıkarıyorsun böyle? Kitap okuyorum annem. Aa Efe, yapma böyle şeyler. Allah Allah.
Yok.
Hayır anneciğim, televizyonun sesini de açmak yok. Kitap okuyorum bebeğim. Lütfen Efe, yapma böyle şeyler. Kızıyorum Efe. Bir okutmadı kitabımı ya. Efe ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum anne, sıkıldım.
Ama anneciğim kitap okuyorum Efe. Ama sen hiç izin vermiyorsun bana. O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hı
Sana da gel bir eğlence bulalım. Ne dersin? At onları oraya. Sana da bir eğlence bulalım mı?
hı.
Sen bu kitabı okuyor musun? Aa, gel sana kitabı okuyayım. Beraber okuyalım o zaman.
Kesildi mi?
Evet. Hayır, içinde resimleri yok Efe. İçi boş. Ama çok güzel bilgiler var içinde. Çok değişik şeyler öğreneceksin. Ne dersin? Efe ses çıkartmak yok Efe. Bu yaramazlığını ne yapacağız? Anne.
Şimdi seni yakalayacağım Efe. Şu ay kitabım. Gel buraya. Gel buraya.